Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte beşinci ünite konumuz olan romana bakacağız. Göreceğimiz başlıklar dünya edebiyatında ünlü romanlar, Türk edebiyatında ilk romanlar, tanzimat edebiyatı romanı, realizm ve romantizm akımı, e, Servet-i Fünun'un romanı ve milli edebiyat romanı. Evet, öncelikle arkadaşlar dünya edebiyatındaki ünlü romanlarımıza bir bakalım. Don Quixote, Cervantes İspanyol edebiyatında karşımıza çıkıyor. Don Quixote bizim için önemli. Sefiller, Victor Hugo ve Notre Dame'ın Kamburu da yine arkadaşlar Victor Hugo'nun eseri olarak karşımıza çıkacak. İkisi de e, Sefiller ve Notre Dame'ın Kamburu Victor Hugo ve Fransız edebiyatında. Daha sonra Vadideki Zambak, Balzac'ın ve o da Fransız edebiyatında. Kırmızı ve Siyah Stendhal'ın Fransız edebiyatı. İki Şehrin Hikayesi Charles Dickens'ın, Charles Dickens İngiliz edebiyatında karşımıza çıkacak. Savaş ve Barış Tolstoy'un Rus edebiyatında. Suç ve Ceza Dostoyevski Rus edebiyatında. Babalar ve Oğullar Turgenyev'in, Turgenyev'in eseri olarak karşımıza çıkacak. Yine o da Rus edebiyatında. Ölü Canlar Gogol'un Rus edebiyatında. Robinson Crusoe da arkadaşlar Daniel Defoe'nun, Daniel Defoe da İngiliz edebiyatında karşımıza çıkacak. Bunlar, bu eserler karşımıza her zaman çıkacak arkadaşlar. Dünya edebiyatındaki ünlü romanlarımız, bunları bilmemiz gerekiyor. Şöyle bir tekrar ettik. Geldik Türk edebiyatında romanın gelişimi. Şimdi e, roman arkadaşlar Tanzimat'la birlikte edebiyatımıza girecek. Fakat romandan önce roman türüne benzeyen edebi eserler vardı Türk edebiyatında. Bunlar neydi? Halk hikayeleri e, romandan önce, Tanzimat'tan önce kullanılmış Kerem ile Aslı hikayesi gibi. Meddah hikayeleri mesela Hançerli Hanım halk edebiyatında yine. Dini hikayeler, peygamber kıssaları bakın. Destansı hikayeler, Dede Korkut, Battal Gazi hikayeleri gibi. Ve mesneviler yine karşımıza çıkacak. Bunlar Tanzimat'tan önce roman yerine kullanılan edebi eserler veya türler. Şimdi Türk romanımızdaki ilklere bakalım arkadaşlar. Türk romanında ilkler. Bunları da yine adımız gibi iyi bilmemiz gerekiyor. İlk çeviri romanımız Telemak, Yusuf Kamil Paşa Tanzimat döneminde. Demek ki bizim ilk romanımız çeviri, Telemak, Yusuf Kamil Paşa. İlk yerli romanımız Taşuk-ı Talaku Fitnat, yani bizim yazdığımız, kim yazmıştır? Şemsettin Sami, yine Tanzimat Edebiyatı'nda karşımıza çıkacak. Bu başarılı bir roman değil. İlk edebi romanımız, yani bir akıma bağlı olarak yazılan romanımız, romantizm akımına bağlı olarak yazılmıştır. İntibah, Namık Kemal'in yine Tanzimat döneminde karşımıza çıkacak. İlk tarihi romanımız Cezmi, yine o da Namık Kemal'in yine Tanzimat döneminde.
İlk realist romanımız Araba Sevdası, Recaizade Mahmut Ekrem yine Tanzimat'ta karşımıza çıkacak. İlk psikolojik romanımız Eylül, Mehmet Rauf yazacak, Servet-i Fünun'da yazacak. Batılı anlamda başarılı olan ilk romanımız Mavi ve Siyah, Halit Ziya Uşaklıgil, Servet-i Fünun. Batılı anlamda başarılı. Mavi ve Siyah, Halit Ziya, Servet-i Fünun. İlk köy romanımız Karabibik, Nabızade Nazım, Servet-i Fünun edebiyatında karşımıza çıkacak. İlk tezli romanımız Yaban, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun ve Milli Edebiyat'ta karşımıza çıkacak. <clears throat> İlk postmodern romanımızda Tutunamayanlar Oğuz Atay'ın Cumhuriyet döneminde karşımıza çıkacak. Bunlar bizim edebiyatımızdaki ilkler, iyi bilmemiz gereken eserler çünkü karşımıza on birinci sınıfta ve on ikinci sınıfta da çıkacak. Şimdi Türk Edebiyatı'nda romana baktığımızda öncelikle Tanzimat'la başlayalım. Tanzimat birde ve Tanzimat ikide roman nasıldı? Şimdi Tanzimat birde arkadaşlar romanın akımı romantizm. Tanzimat ikide ise romanın akımı realizm ve naturalizm. Dolayısıyla romantizmle birlikte sanatçı yorum yapacak Tanzimat birde ve kendini gizlemeyecek, esere müdahale edecek, yorum yapacak. Ama Tanzimat ikide ise arkadaşlar realizmin etkisiyle e, ne diyecek? Sanat sanat içindir. O yüzden yorum yapmayacak, kendini gizleyecek. E, Tanzimat birde dil sadeyken Tanzimat ikide arkadaşlar dilin ağırlaştığını göreceğiz e, baskıdan dolayı. Tanzimat birde yanlış batılılaşma, kölelik, cariyelik, görücü usulü evliliğin yanlışlığı anlatılırken Tanzimat ikide ise arkadaşlar yine kölelik, cariyeliği göreceğiz. Yanlış batılılaşmayı da yine göreceğiz. Fakat burada bireysel konuları da yine e, eklendiğini göreceğiz. Konularımız nerede geçecek? İstanbul'da e, aile çevresi arasında geçerken Tanzimat ikide de yine konular İstanbul'da aile çevresi içinde. Yani Anadolu'ya açılma yok, İstanbul'da geçecek. Ee, burada zaten demiştik romantizm akımı var, sanatçı yorum yapıyor. Dolayısıyla da akışı kesecek sanatçı, bilgi verecek. E, burada ise arkadaşlar realizm var, sanat, e, sanat içindir var. O yüzden de akış kesilmeyecek. Tanzimat birde roman yazarlarımız Ahmet Mithat Efendi, Şemsettin Sami, Namık Kemal, Yusuf Kamil Paşa karşımıza çıkacak. Tanzimat ikideki romancılarımızsa Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai, Nabızade Nazım olarak karşımıza çıkacak. Şimdi romantiz, romantizm ve realizm demiştik. Romantizm Tanzimat birde karşımıza çıkmıştı. Değil mi? Tanzimat birde karşımıza çıkmıştı. Realizm de arkadaşlar karşımıza Tanzimat ikide çıkmıştı. Daha sonra biz realizmi arkadaşlar yine e, Milli Edebiyat'ta da göreceğiz. Milli Edebiyat romanında da.
Bir özelliklerimize bakalım. Şimdi romantizmde duygu ve hayaller var. Realizmde ise arkadaşlar gerçekçilik, pozitivizm var. Sokağa tutulan bir aynadır realizm akımı. Ayna nasıl hiç değiştirmeden gösterirse realizm akımı da hiç değiştirmeden gösterir. Demek ki romantizmde duygu ve hayal var. Realizmde gerçekçi tasvir ve gözlem var. Gözlem de diyebiliriz. Gerçekçi tasvir ve gözlem. Sanat toplum için var romantizmde, realizmde sanat sanat için. E, romantizmde akış kesilecek, e, bilgi verilecek, olağanüstülükler ve tesadüfler var. E, ve günlük hayatta milli tarihten kaynak alacak. Realizmde ise biz olağanüstülük ve tesadüf görmeyeceğiz. Yine burada da günlük hayat göreceğiz. Bakın olağanüstülük veya tesadüfler yok. Değil mi? İstiyorsanız hemen şuraya yazalım. Olağanüstü veya tesadüf gibi şeyleri biz realizmde görmüyoruz. Her kesimden insanı anlatacak romantikler. Ee, yine realizmde de biz günlük hayatta sıradan insanları göreceğiz arkadaşlar. Ee, sonra baktığımızda romantizmde kişiler tek yönlü. Tek yönler, tek yönlü demek ne demek arkadaşlar? İyiler sonuna kadar iyi, kötüler sonuna kadar kötü. Yani kötü bir üvey anne varsa saf bir genç kız var. Bunun gibi kişiler tek yönlü. Ee, ve günlük sade dili kullanacaklar. Her kesimden insanı anlatacaklar ve doğa betimlemeleri yapacaklar romantikler. Realizmde ise bir daha hatırlayalım. Gerçekçi tasvirler ve gözlem, sanat sanat için günlük hayat, olağanüstülükler ve tesadüfler yok. Sanatçı akışı kesip yorum yapmayacak. Sanatçı e, gözlemlerini belgeler haline getirecek. Sonra romanını yazarken bu belgelerden yararlanacak. E, burada nasıl doğa betimlemesi varsa e, realizmde de doğa betimlemesi göreceğiz. Çevre betimlemesi, ama bunun yanı sıra arkadaşlar biz realizmde psikolojik tahliller de göreceğiz. Günlük sade dil kullanılırken romantizmde, realizmde birazcık daha e, dil ve anlatımda özentiyi göreceğiz. Şimdi Tanzimat'taki e, bazı önemli romanlarımıza bakalım. Taşık-ı Talak-ı Fitnat'tan bahsetmiştik arkadaşlar. Şemsettin Sami'nin konusu nedir Taşık-ı Talak-ı Fitnat'ın? Görücü usulü evlilik ve kadın esareti. Cezmi'den yine bahsetmiştik. Namık Kemal'in tarihi bir olay anlatılacak ilk tarihi romanımız. İntiba ilk edebi romanımızdı. Namık Kemal'in de ne anlatılacak? Yanlış kadını sevmenin getirdiği bir yıkım. Yanlış kadını sevmenin getirdiği yıkım. Ali Bey kahramanımız.
Araba Sevdası ilk realist roman olarak karşımıza çıkacaktır Recaizade Mahmut Ekrem'in. Kahramanımız kim? Bihruz Bey. Yanlış batılılaşmanın e, getirdiği komik olaylar anlatılacak. Sergüzeşt, Dilber olarak karşımıza, e, Sergüzeşt'in kahramanı Dilber olarak karşımıza çıkacak. Sami Paşazade Sezai yazacak. Ne anlatılacak Sergüzeşt'te arkadaşlar? Kölelik, cariyelik ve onun getirdiği olumsuz sonuçlar. Felatun Bey ile Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi'nin ünlü romanı Doğru Batılılaşma Nasıl Olmalı? E, Felatun Bey ile Rakım Efendi üzerinden doğru batılılaşan ve yanlış batılılaşan kişileri karşılaştıracak. Zehra, Nabzade Nazım'ın eseri, kıskançlık ve kıskançlığın getirdiği olumsuzlukları anlatacak. Bunlar Tanzimat dönemindeki bazı önemli romanlarımız. Geldik Servet-i Fünun'da romana. Servet-i Fünun'da da arkadaşlar, Servet-i Fünun romanında da bakıyoruz artık Tanzimat'ta, e, Tanzimat birde romanlarımız çok başarılı değildi. Tanzimat ikide yavaş yavaş başarılı romanlar yazılmaya başlandı. E, Servet-i Fünun'a geldiğimizde artık batılı anlamda e, başarılı romanları görüyoruz. Teknik ve yapı başarılı. Hemen bunu zaten biliyoruz. Batılı anlamda başarılı roman, batılı anlamda ilk başarılı romanımız Mai ve Siyah, Halit Ziya Uşaklıgil'in. Akımımız ne? Realizm. Biraz önce demiştik ki realizmi biz hem Tanzimat ikide görüyoruz hem Milli Edebiyat'ta görüyoruz. Bir de üzerine ekliyoruz. Biz realizm akımını Servet-i Fünun romanında da görüyoruz. Realizm ve naturalizm var Servet-i Fünun'da. Ee, ilk batılı anlamda ilk başarılı roman yazıldığı gibi ilk psikolojik romanı da biz yine Eylül, Mehmet Rauf'un eseri Servet-i Fünun'da göreceğiz. E, realizm olunca da arkadaşlar gerçek hayattaki kişi ve olaylar karşımıza çıkacak. Yani idealize edilmiş, gerçek hayatta görülmeyecek tipler değil, gayet gerçek hayatta karşılaşacağımız somut kişiler anlatılacak. Kahramanlar İstanbul'da yaşayan seçkin tabakadan insanlar, konak ve yalı hayatı anlatılacak arkadaşlar. Bir nevi Servet-i Fünun'un yazarları kendi hayatlarını anlatmışlardır. Seçkin tabakayı kona-, konak ve yalı hayatlarını anlatacaklar. Pekala konuları nedir arkadaşlar? E, kendi yaşadıkları aslında kendi yaşadıkları hayal kırıklığı, üzüntü, başarısız aşklar ve hayal hakikat çatışmasını göreceğiz biz Servet-i Fünun'da. Dil çok süslü artık, e, dil gittikçe ağırlaşacak. E, Tanzimat ikide ağırlaşmaya başlamıştı. Servet-i Fünun'da daha da ağırlaşacak. Milli Edebiyat'ta tekrar sadeleşecek dil. E, bakın özellikle de Fransız cümle yapısını örnek almaya çalışacaklar. Eksiltili cümle ve devrik cümleyi çok fazla kullanacaklar. Sosyal sorunlar var mı? Hayır. Zaten seçkin tabaka, konak, yalı, başarısız aşk, hayal, üzün, hayal kırıklığı, üzüntü olunca toplumsal sorunlar yok.
Realizm akımı olunca arkadaşlar sanat sanat için olacak ve yorum yapmayacak. Sanatçı durdurup eseri yorum yapmayacak, kişiliğini gizleyecek. Bu realizmin bir getirisi. Kişiler idealize edilmez demiştik. Toplum için idealize edilmiş tipler gösterilmez. Kişiler duygularıyla, düşünceleriyle olduğu gibi anlatılır dedik. Servet-i Fünun'daki temsilcilerimiz kim romanda? Halit Ziya Uşaklıgil'i göreceğiz, Mehmet Rauf'u göreceğiz, bir de Hüseyin Cahit Yalçın'ı göreceğiz. Ee, önde gelen bu üç isim bizim için önemli. Şimdi Servet-i Fünun'daki romanlarımıza bakıyoruz. Öncelikle Mavi ve Siyah, buraya bir yıldız koyduk. Bizim için önemli. Mavi ve Siyah için demiştik ki batılı anlamda ilk başarılı roman olarak karşımıza çıkacak. Halit Ziya'nın e, kahramanımız kim? Ahmet Cemil. E, Servet-i, buradaki Ahmet Cemil karakterimiz aslında Servet-i Fünuncuları temsil eder arkadaşlar. Buradaki Ahmet Cemil karakterimiz Servet-i Fünuncuları temsil eder. E, bir gencin e, mavi bir gecede hayal kurması, siyah bir gecede de hayallerinin yıkılması. Bir gencin hayallerinin yıkılması anlatılacak. Karamsarlık, umutsuzluk. Aşk-ı Memnu yine Halit Ziya'nın kahram, e, Halit Ziya'nın e, romanı. Yasak bir aşkın olumsuz sonuçları karşımıza çıkacak. Eylül romanımız için ilk psikolojik roman demiştik. Kahramanlarımız Süreyya ve Suat olarak karşımıza çıkacak. E, umutsuz bir aşk ve bu aşkın psikolojik boyutu ve getirdiği olumsuz sonuçlar. Zaten dediğimiz gibi umutsuzluk çok fazla var, karamsarlık. Bu aşkın psikolojik boyutu ve getirdiği olumsuz sonuç anlatılacak. Nadide, Hüseyin Cahit Yalçın'ın Nadide burada iyi çocuğu, e, Fuat ise kötü çocuğu temsil edecek. Bu iyi ve kötü evlatların e, yaşadığı olaylar anlatılacak arkadaşlar. Hüseyin Cahit Yalçın'ın. Gönül Hanım, Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nu da biz hem Servet-i Fünun'da hem de Milli Edebiyat'ta göreceğiz arkadaşlar. Gönül Hanım da Orhun Abidelerini e, seyahatte yaşanan, Orhun Abidelerine seyahat edilirken yaşanan bir aşk hikayesi karşımıza çıkacak Gönül Hanım'da. Şimdi Servet-i Fünun edebiyatına baktık, geldik arkadaşlar neye? Milli Edebiyat dönemi e, romanımıza. Şimdi ne demiştik? Servet-i Fünun'da artık iyice karamsar, e, kendilerine dönük, e, ağır dille romanlar yazacaklar. Fakat Milli Edebiyat döneminde ise artık İstanbul dışına çıkılacak. Çünkü artık e, milli mücadele dönemi başlamıştır. E, ülke bir savaşın içerisindedir. O yüzden İstanbul dışına çıkılır ve artık Anadolu işlenir. Burada biz Milli Edebiyat'ta Türkçülük akımını göreceğiz. E, Anadolu'ya gidilecekse arkadaşlar, Anadolu'da konuşulan sade dil, Anadolu halkı anlatılacak çünkü. Akımımız realizm ve naturalizm.
Ee, burada arkadaşlar artık memleket edebiyatı çığırı başlayacak. Çünkü biz ne Tanzimat'ta ne de Servet-i Fünun'da e, Anadolu'ya gitmeyi, Anadolu'daki olayları anlatmayı görmemiştik. Ne olacak? Milli mücadele, yurt ve köy sorunları, yanlış batılılaşmaya bakın yine burada da değiniyoruz. Anadolu'daki halkın yoksulluğu, cehaleti ve e, milli mücadeleden sonra e, çağdaşlaşma, bunlar konu olarak işlenecek. Temsilcilerimiz kim? Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay ve Aka Gündüz olarak karşımıza çıkacak. Şimdi eserlerimize bakalım. Yakup Kadri'nin Kiralık Konak bizim için önemli. E, üç neslin çatışması anlatılacak arkadaşlar burada. Dede, e, oğul ve torun şeklinde. E, Naim Efendi dede olarak karşımıza çıkacak. Baş kahramanımız. Üç neslin çatışması. Daha sonra yine Yaban romanımız bizim için önemli. Yaban romanındaki Ahmet Celal karakterimiz, Yaban romanındaki Ahmet Celal e, karakterimiz e, bize köylü ve aydın çatışmasını anlatacak. Bakalım e, Yakup Kadri'nin diğer eserleri Nur Baba, Hüküm Gecesi, Sodom ve Gomorre, Ankara, Bir Sürgün, Hep o Şarkı, Panorama bir iki. Yakup Kadri hem e, milli mücadele dönemini e, ve daha sonra e, Cumhuriyet'in ilanı ve ondan sonraki yaşanan e, e, ilke ve inkılapları da anlatmıştır romanlarında. Reşat Nuri'ye bakıyoruz. Reşat Nuri'nin de Yaprak Dökümü, Miskinler Tekkesi, Yeşil Gece, Çalı Kuşu, Dudaktan Kalbe, Acımak romanlarını görüyoruz. Ee, özellikle Çalı Kuşu'ndaki Feride bizim için önemlidir. Öğretmen tipini biz Reşat Nuri'de çok fazla görürüz. Ee, Anadolu'yu, o Anadolu'daki halkın e, bilgisizliğini veya yoksulluğunu çok anlatır ve e, idealize edilmiş öğretmen tipleri vardır Reşat Nuri'nin eserlerinde, bazı eserlerinde. Ee, Acımak yine kahramanımız Zehra öğretmendir. Çalı Kuşu'nda da yine kahramanımız Feride öğretmen olarak karşımıza çıkar. Refik Halit Karay. Refik Halit Karay'da da arkadaşlar bakıyoruz eserlerine. İstanbul'un İç Yüzü, Sürgün, Nilgün, Yezid'in Kızı ve Bugünün Saraylısı'nı görüyoruz. Son olarak da milli edebiyat sanatçımız Halide Edip Adıvar. Halide Edip Adıvar'dı arkadaşlar. <clears throat> Atatürk'e yakınlığıyla bilinecek. Ee, bizzat e, cepheye gidecek. O yüzden de gözlemleyecek cephede olanları. E, eserlerine de bunu yansıtacak. Ateşten Gömlek, mesela Vurun Kahpeye, e, milli mücadele dönemlerini anlattığı eseridir. Mesela Ateşten Gömlek'teki Ayşe aslında Halide Edip'i temsil eder. Nasıl Mavi ve Siyah'ta arkadaşlar kahraman Servet-i Fünuncuları temsil ediyorsa Servet-i Fünun döneminde Mavi ve Siyah romanında, burada da Ateşten Gömlek'te kahraman olan Ayşe'nin Halide Edip'i temsil ettiğini göreceğiz.
Vurun Kahpe'ye de bakın yine bir öğretmen tipi vardır, Anadolu'ya gitmiş Aliye. Sinekli Bakkal, Handan, Tatarcık ve Yol Palas Cinayeti de Halide Edip'in e, ünlü romanları. Bu şekilde arkadaşlar Tanzimat dönemi, Servet-i Fünun dönemi e, ve Milli Edebiyat'taki romanlarımıza baktık. Dünya Edebiyatı'ndaki ünlü romanlarımıza baktık. Realizm ve romantizm akımına baktık. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.